Enteresan Kuran-Talmud uyumları. Cehennem. Bu bölümde de bunu işleyeceğiz. Şimdi Tevrat'ta en çok görünmeyen, yok edilen şeylerden birisi cehennemdir. Halbuki Talmud'da geçiyor. Kur'an'daki bilgilerle de bir de paralel şekilde geçiyor. Şimdi buradan örnekler verelim. yüz kırk dördüncü ayette cehennemden bahsederken oranın yedi kapısı vardır diyor. Her kapıya onlardan bir kısmı ayrılmıştır. Yani yedi bölüm. Talmud'da da Sota on B'de yedi oda, yedi seviye şeklinde geçer cehennem. Eruvin on dokuz A'da ise cehennemin yedi ismi olduğu söylenir. Kur'an'da da zaten çeşitli isimleri var da kimisi işte bu yedi ismi yedi bölüm olarak gösteriyor. Kur'an'da da böyle yani. Yine Zuhruf yetmiş yedide cehennemin başında bir melek var. Ve Kâf otuzda cehennemin bir doymayan yapısı var. O gün cehenneme doldu mu deriz, daha yok mu der. Talmud'da da Şabat yüz dört A'da cehennemin hizmetkarı var ve Tanrı'dan sürekli daha fazla kişi istiyor. Burayla paralel. Yine mesela şu enteresan. Tabii kötüler cehenneme gidecek ama herkes cehenneme bir uğrar. E, Talmud'da Baba Metsi elli sekiz B. Kur'an'da ise sizden bir tek kişi bile yoktur ki oraya uğramasın. Herkesin oraya uğrayacağı bakın. Şimdi gelelim bakın Buhari'de Bedül Halk bölümünde hadiste diyor ki sizin bu ateşiniz cehennem ateşinin yetmişte biridir. Ve Talmud'da da Berakot elli yedi B'de ateşiniz diyor. Ateşimiz diyor burada. Cehennem ateşinin altmışta biridir. Şimdi burada bir sürü altmışta bir, şu şunun altmışta biridir diye bir şey sayıyor. Orada yetmişte birdir dedi. Bu altmışta bir, yetmişte bir bunlar çokluktan kinayedir. Yani direkt zaten o sayı demek değildir. Nitekim mesela şöyle bir şey de var. Talmud, Peraşim doksan dört A'da işte diyor ki dünya bakın cennet bahçesi yani Gan bahçenin altmışta biridir. Cennet bahçesi Aden'in altmışta biridir. Aden'de cehennemin altmışta biridir. Şimdi burada şöyle çok enteresan. Yahudiler Gan Eden'i dünyada olarak anlatıyor Tevrat'ta. Burada ise bahçe diyor dünyanın altmış katıdır yani. Şimdi cehennem en son hepsinin altmış katıdır diyor ama burada bir sıralama hatası var. Çünkü Kur'an onu düzeltiyor. Genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşun diyor. En büyük cennet yani. Ama cehennem dünyanın altmış katı olabilir bakın. Bir üçüncüsü burada bakın hep altmışta bir, altmış katı falan. Belli ki bu çokluktan kinaye.